Merhaba arkadaşlar, Fıkıh İmam Hatip Lisesi, Ortaöğretim ve D H B T'de çıkabilecek olan konuları devam ediyoruz fıkıh hakkında. Şimdi zekatta gelmiştik. Umarım kanalımı ve diğer video, videolarımı beğenip abone olursunuz. Bu beni çok memnun eder. Zekat verilecek kimseler, fakirler, miskinler, zekat memurları, kalpleri İslam'a ısındırılacak olanlar, yani müellefeli kulüp ne demekmiş? Kalpleri İslam'a ısındırılacak olan kişiler, kölelere zekat verilir, borçlulara verilir, Allah yolunda olanlara verilir, yolcular yani yolda kalanlara verilir. Yolcular derken, yolda kalanlar derken <clears throat> kendi ülkesinde zengin belki ama başka bir yere gitmiş ve fakir kalmış. İşte onlara da zekat verilir. Zekat kimlere verilmez? Bakmakla yükümlü olunan kişilere verilmez. Zenginlere verilmez. Tembellik edip çalışmayanlara verilmez. Müslüman olmayanlara verilmez. Cami, okul, çeşme, yol, köprü gibi yerlere zekat verilmez. Saime ne demek? Saime üretmek, süt, yün almak maksadıyla beslenen ve yılın yarıdan fazlasına kırlarda ve otlaklarda geçiren hayvanlara saime denir. Yani yılın yarıdan fazlasını otlakta ve kırlarda geçirilen hayvana ne deniyormuş? Saime. Alufe ise yılın çoğunu ahırda yemle beslenerek geçiren hayvanlara alufe denir. İki buçuk yüzdesi zekat verilir. Çift süren öküzün zekatı yoktur. Maden ve defineler. Rikaz. Zekat tabi olan maden ve definelerde bir sene geçme şartı yoktur. Normalde zekatta bir sene geçme şartı aranır. Fakat maden ve defineler rikaz da şart yoktur. Toprak ürünleri aşırda ise bir yıl geçme şartı yine yoktur. beş veks yaklaşık bir ton olup balın zekatı ise onda birinde oranında verilir. Sadaka. Sadaka üç kısma ayrılır. Farz olan sadaka, vacip olan sadaka, nafile olan sadaka. Vacip olan sadaka, sadakayı fitir, adak ve kefaret sonucu oluşan mali yükümlülük. Farz olan sadaka biliyorsunuz zekat. Nafile olan sadaka da kendi niyetinizi Allah rızası için verdiğiniz sadaka ve zekattan hariç, fitirden hariç olan şeylere de nafile olan sadaka diyoruz. Altın. Şimdi altındaki zekata bakıyor. Gümüş, nakit para, hisse senetleri, ticaret malları da altına girer. Gümüş, nakit para, hisse senetleri, ticaret malları, bunların kırkta biri yani iki buçuk oran.
Ne yapar? kırkın iki buçuk oranını zekat veriyorsun. Koyun ve keçi de kırk koyun ve yüz yirmi koyun arasında sadece bir koyun ve bir keçi zekat veriyorsun. Sığır ve mandada ise otuz kırk manda arası için iki yaşında bir dana veriyorsun. Devede ise her beş deve için bir koyun veya bir keçi veriyorsun. Toprak ürünleri emek sarf edilmeden yağmur, nehir, dere, ırmakta e, beslenen bir bahçen varsa, yani emek sarf etmiyorsun, su taşımıyorsun. E, nehrin yanında, derenin yanında, ırmağın yanında yağmur da güzel yağıyorsa bir on kova da bir, motor ücretle su ile taşımada olursa bir yirmi kovadan sonrasını ne yapıyorsun? Zekat veriyorsun. Vacip olan sadakalar fıtır sadakası, adak ve kefaret sadakasıdır. Fıtır sadakası, sadakayı fitir, hicretin ikinci yılında vacip kılınmıştır. Maliki, Şafii, Hanbeli mezheplerine göre fitir sadakası vermek farzdır. Bizde vacip, onlarda farz. Vakıf, kendinden yararlanılması mümkün ve caiz olan bir malı devamlı olarak Allah'ın mülkü kabul etmek, Allah rızası için harcamak olan yerlere vakıf denir. <clears throat> Karz-ı Hasen. Karz-ı Hasen ne demek? Zekat konusu bitirdik. Şimdi kelimelerin anlamlarına geçtik. Karz-ı Hasen güzel ödünç anlamına gelir. Karz-ı Hasen herhangi bir karşılık beklemeden maddi sıkıntı içinde bulunan bir kimseye borç vermektir. Karşılık beklemeden borç vermeye karz-ı hasen. İnfak, kişinin ailesine, akraba hısımlarına, diğer insanlara, yoksul ve ihtiyaç sahiplerine maddi yardım vermesine, sağlamasına infak denir. Hicretin ikinci yılında Bedir Savaşı öncesinde Şaban ayında farz kılınan ibadet oruç. Oruca geçti. Zekattan oruca geçtik. Neymiş? Hicretin ikinci yılında Bedir Savaşı öncesinde Şaban ayında farz kılındı. Her Müslümana farz olan bu ibadet nedir? Oruçtur. Orucun şartları, yükümlülük şartları, geçerlilik şartları, sıhhat şartları. Yükümlülük ne demek? Yani kime, orucu kime yükümlü kılarız? Müslümana, Müslümana, ergenlik çağına gelene, akıllı olana. Oruç tutarken geçerli olması için orucunuzun ne yapmak lazım? Oruca gücünüz yetmesi lazım. Hasta olmamamız, mukim yani misafir olmamamız, ikamet yerimizde olmamız ve niyet etmemiz lazım. Sıhhat şartı nedir? Orucu bozan hallerden uzak durmak, kadının ve hayızın nifas olmaması demektir. <clears throat> Orucun çeşitleri. Farz olan oruç vardır, vacip olan oruç vardır ve Nafile olan oruç vardır. Farz olan oruç Ramazan, kefaret, kaza. Vacip olan oruç adak orucu, şarta bağlı adanan oruç, şarta bağlı olmayan adak orucu da vaciptir. Yemin kefareti, yeminini bozan kimse kefaret olarak bir köle azat etmekle, on fakiri sabah akşam doyurmakla ya da on fakiri giyinmekle yükümlüdür. Eğer yemin kefaretinde bu on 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 yapması gerekenlere gücü yetmezse üç gün oruç tutar. Bu da vaciptir. İmsak vaktine kadar bunlarda niyet etmek gerekir. Yemin kefareti orucu Hanefi ve Hanbelilere göre üç gün orucun arka arkaya tutulması şarttır. Yemin kefaretinde orucun Hanefi ve Hanbelilere göre üç gün arka arka tutulması şarttır. Şafilere göre ise bu orucun peş peşe tutulması gerekmez. Tahrimen mekruh olan oruç günleri Ramazan'ın birinci günü yani bayramının, e, Kurban Bayramı'nın dört gününde oruç tutmak tahrimen mekruhtur. Yani Ramazan bayramından bir gün, Kurban bayramından dört gün oruç tutmak tahrimen mekruhtur. Tenzihen mekruh olan oruçlar bir visal orucu tutmak, iftar etmeden iki gün üst üste oruç tutmak tenzihen mekruhtur. Savm-ı dehir tutmak, yani oruca ara vermeden bütün sene gündüzleri oruç tutmak da tenzihen mekruhtur. Sadece şimdi hiç ara vermeden sürekli oruç tutan insanlar, aa hiç ara vermeden sürekli oruç tutuyor diye övüyorlar. Hayır, dinimizde bazı şeylere yani böyle öyle o şekilde ibadetler yok. Mevla'nın sana ne zaman oruç tut derse o zaman tutacaksın. Ne zaman nafile tut derse tutacaksın. Kafana göre ibadet şekli olmaz. Sadece aşure günü oruç tutmak da tenzihen mekruhtur. Çünkü Yahudilere benzeme ihtimali var. Çünkü onlar da o gün oruç tutuyor. Şaban ayı son günü yevm-i şekte oruç tutmak, yani sırf son günü diye oruç tutmak. Yoksa Şaban ayından hep tutarsan bu mekruh olmaz. Beşinci, hac yapmakta olan hacıların Terviye Arefe günü sekiz dokuz günü oruç tutması da tenzihen mekruhtur. Altıncı, Cuma günü tek gün oruç tutmak da tenzihen mekruhtur. Çünkü Cuma günü Müslümanların bayramı olan bir gündür. Bugün tek gün, hani Perşembeden başlarsan tamam da sadece Cuma günü oruç tutmak tenzihen mekruhtur. Nafile oruçlar, Muharrem orucu, Zilhicce orucu, Şevval'den altı gün, her ay üç gün, pazartesi, perşembe günü oruçlar, Davut Aleyhisselam'ın orucu nafile oruçlardır. Yani bunlardan hariç ben sürekli bir sene boyunca oruç tutayım demek nafile oruca girmez. Haccın farzlarına geçiyoruz. Bu da diğer videomuzda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Başarılar.